Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 18 Ekim 2021 Pazartesi. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Orta Doğu'daki bir yıllık toplam kripto para işlem hacminin neredeyse yarısını Türkiye'deki kullanıcıların oluşturduğu belirtildi. Orta Doğu ülkelerinde Temmuz 2020, Haziran 2021 tarihleri arasında toplamda 271,7 milyar dolarlık kripto para işlem hacmi oluşurken bunun 132,4 milyar dolarlık kısmı bölgenin lideri konumunda olan Türkiye'den geldi. Yapılan araştırmada Orta, Kuzey ve Batı Avrupa 1 trilyon doları aşkın hacmi ve %25'lik payıyla pastanın en büyük dilimini alırken onu %18,4 ile Kuzey Amerika takip etti. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin'in kripto paralar üzerindeki baskısı pek çok madencilik şirketinin ve kripto para borsasının Çin'deki hizmetlerini durdurması ve ülkeden çekilmesiyle sonuçlandı. Bugüne kadar 20'den fazla şirket Çin'den çekilme kararı aldığını açıklarken bu kararlardan sonuncusu Çin'in en büyük madencilik şirketlerinden biri olan mClouds'tan geldi. Çin'deki en büyük bulut madenciliği şirketlerinden mClouds bugün yaptığı bir açıklamayla yıl sonunda Çin'de hizmet vermeyi durduracağını kullanıcılarıyla paylaştı. CryptoPunks NFT serisinden 6046 numaralı NFT'nin sahibi yaklaşık 9,5 milyon dolar değerinde 2500 Ethereum'luk teklifi geri çevirdi. Teklif kabul edilip NFT satılsaydı bu şimdiye kadar dolar cinsinden gerçekleşen en büyük CryptoPunk satışı olarak kayıtlara geçecekti. Teklif CryptoPunks'ın geliştiricisi olan Larva Labs'in pazar yerinde yapıldı. NFT'nin sahibi "Punk'ım satılık değil, sunulan hiçbir teklifi umursamıyorum" dedi. Dijital para birimi üzerinde önemli adımlar atan Facebook, insanların sanal bir ortamda çoğunlukla VR başlıklar kullanarak oyun oynayabildikleri, iletişim kurabildikleri ve hatta çalışabildikleri çevrim içi bir dünya olarak tanımlanan bir metaverse geliştirmek için de kolları sıvadı. Facebook Metaverse inşa etmek adına Avrupa Birliği'nden 10.000 kişiyi istihdam edeceğini açıkladı. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.